Evet arkadaşlar, altı Ekim iki bin yirmi üçten herkese selamlar. Bugün yanımızda iki bin yirmi üç model Volta V S M elektrikli motorumuz var. Bir de Peugeot yüz beşimiz var. Makine yüz beş. Tabi şasimiz yüz üç. yüz üç olduğuna bakmayın. Dediğim gibi makine yüz beş. Alperen Gümüş'le beraber drag yarışı yapacağız. Hadi kalkalım bakalım kenardan kenardan. Çalıştırsın önce. Kenardan kenardan. Arkada araba var. Evet arkadaşlar, yol boş. Yapıştırabiliriz. Maalesef geçti.